Ben dünya işini boş ver. Abi ben zihinsel engelliyim. Eski zaman da çalışırdım. 3 sene önce çalışırdım. İyi biriydim. Beynimle pıhtı atınca 3 sene önce bu duruma düştüm. Çalışamıyorum. Geçim sıkıntısı var. Evim kira olduğu için çalışamadığım için kirayı veremiyorum ben. Kira 10 milyar. 10 milyar oldu. Ev sahibim benim çalışamadığım için 10 milyara verdi. Yoksa 40-50 milyar kira evi. Nereden veririm? Çalışamayayım ki.
Ben 87 yaşındayım. Evim kirada. Kiraya ödemiyorum. Yaşlılık maaşı alayım. O da yetmiyor. Evim yok. Evim uçtu da. Ben kira parasını veremiyorum. 10 lira istiyor ev sahibi. O da Şubat'ın 15'ine ödeyeceğim. Yok. Veremiyorum. Evim depremde uçtu. Yaptıramıyorum evi. Para yok. Evi yapmak diyorlar para olmazsa. Ne yapayım? Şaşıyorum ne yapacağım. Kiraya geldik buraya. Onu da ödeyemiyor. Ne yapmam gerek bilmiyorum. Andırın'ın köylüğündeyim. Eşyamın her biri bir yerde kaldı. Köyün adı Çuhadar. Çuhadarlı köyü. Orada bir okul vardı, oraya koyduk. Kimisi kapılarda kaldı. Kimisini çalarlarmış. Bu hasta oldu ya, buna bakmaya geldim ben de. Bu tuvaletine gidemiyordu, yemeği yiyemiyordu. Benim tutmuşlar, nüfusumu buraya almışlar. Nüfusum burada olduğunun uçu da bir şey vermediler bana, hiç yardım vermediler. Burada kaldık, eşim yaptırdıydı evi. Yıllarda o evde yaşadık. Şimdi ölünün tapusu ev olur mu diyorlar. Ev yapamıyor tapusu olmadığının için.